Ve kızlar, yeni bir günden herkese günaydın. Ben kalktım. Şöyle çok hafif, çok ama çok hafif bir kahvaltı hazırladım. Gördüğünüz gibi bol yumurtalı. Yeşilliğim kalmamıştı. O yüzden sadece biraz kaşar zeytin ve ekmeğim yoktu. Çavdar ekmeğim, o yüzden şöyle küçücük bir bayatlamış normal ekmek aldım. Yapacak bir şey yok. Şimdi afiyetle yiyelim. Haydi bakalım, bana afiyet olsun. Kızlar, ben işte kahvaltımı yaptım. Öğleden sonra oldu. Evde de biraz böyle temizlikle falan uğraştım.
Ha, iyi değil.
Ütü yaptım.
Bugün daha sıcak.
Çok uğraştım. Çok yoruldum kızlar. Çok sıcakladım böyle.
Daha görmüş
Şimdi de <laughs> komşuma geldim. Bebek görmeye geldik.
Kesin.
İhsani ablamın yan komşumun torunu var. Bu da güzel annesi.
Ay,
Canım benim. Ondan sonra şimdi oraya geldik işte kızlar. Hazırlamayın dedik. Bir yarım saatine geldik ama İhsani ablam Özlem durmamış gene. Gördüğünüz gibi kızlar, gördüğünüz gibi bize böyle hazırlamışlar çay.
beni de artık tanıyorlar.
He, seni tanıyorlar İhsani ablayı zaten tanıyorsunuz.
Merhaba.
Canım benim. Yeni mi?
Bugün.
He, seni görünce <laughs> yazıyor zaten.
Aa diyor, seni tanıyorum diyor.
Ya vloglardan tanıyor seni.
Ha, vlogcu. Meşhur olduk.
Tubişkom da burada. He.
Yani star olduk.
<laughs> Burada da kızlar mis gibi. Ay ne güzel koktu kız bu içeri girer girmez.
Ay, Özlem şey yaptı kurabiye.
Ay Özlem. Kız bebeğinle ne zahmet ettin ki canım benim.
Ya daha bir şeyler de yapmak isterdik ama yani
Bebiş uyuyordu.
Hayır, olur mu öyle şeyler?
çok geç haber verdi Tuğba.
İyi ki de geç haber vermişsin. Olur mu öyle şey? Şu ne salatası kız İhsan abla, şuna bak, yoğurtlu yoğurtlu mis gibi.
Dün de tatlı o şey değişik bir şey.
Ay canım benim, ellerinize sağlık.
İhsaniye menüsü.
<laughs> İnsani menüsü.
İhsaniye menüsü.
Bu şey mantı var.
İçinde.
Yarma, mercimek, bir de şehriye.
Allah Allah.
Bu şey insani menüsü.
Allah Allah kız. Ay, <laughs> canım benim.
Salata değil mi?
Ve şekerlerim, biz eve geldik. Biz derken kim geldi kız? Ben geldim. <laughs> Ben eve geldim. Ama eve giderken dediğim gibi kızlar temizlik vardı. Silindi, süpürüldü mis gibi her yerim. Ben de ütülerimi yaptım. Ama ev ayakta. Henüz yerleştirmedim. Toz alacağım ve yerleştireceğim şimdi eve. Mutfağımda da yemek yok. Ay ne yapacağım bilmiyorum. Ben şimdi saat 6 geçti. Normalde 6'ya kadar yiyorum. 6'dan sonra yememeye çalışıyorum. Aralıklı oruç gibi. Gibi diyorum çünkü birebir yapmıyorum ama mümkün olduğunca hani o şekilde yani 6'dan sonra bir şey yemeyerek devam ediyorum. Böyle biraz beslenme kontrolüne başladım.
Hakikaten artık sonuçta almaya başladım çok şükür kızlar. O yüzden de böyle bakalım bugün ne olacak. Bugünden sonra tekrar tartılacağım. Bir gitti biraz bakalım da sonucu inşallah beraberce görürüz. Murat'a az bir yemek yapmam lazım. Çocuklar evde yok bu arada. Kızlar anneannesinde kalıyorlar. Dün gittim ama gelmediler. Hadi gelin dedim, beraber gidelim eve artık. Biraz daha kalmak istediler. Öyle kızlar işte. Şimdi hemencik tozumu alacağım. Sizinle beraber şurayı bir yerleştireyim güzelce. Ondan sonra dediğim gibi Murat'a bir aslında makarna mı yapsam ya? O da bayılır ya makarna. <laughs> Neyse yoğurtlu makarna yapayım ona. Yoğurtlu olursa yer en azından. Karpuz doğrarım. Öyle geçsin bakalım. Şimdi hemen gideyim. O zaman makarna suyunu koyayım. Sonra da buraları beraberce bir halledelim kızlar. Kızlar bu arada A101'e uğramıştım. Birkaç bir şey almıştım. Onları da göstereyim size. Şöyle bir tane mandal sepeti aldım kızım. Şöyle bir tane mandal sepeti <laughs> aldım. Artık mandal kullanmaya karar verdim. Çünkü balkona da biraz biraz artık nevresimleri falan oraya asacağım kızlar. Sürekli ben evde kuruttuğum için çok zor oluyor. Şimdi hava güzel ya. Biraz balkona asarım. Şöyle bir refin üçlü bakın bunlar ve 29'a düşmüştü kızlar. Çok çok iyi. Klozet bloğu üçlüsü bence bu fiyata çok çok iyi. Hani kasa arkası indirim oluyor ya 10 lira üzerine. Bu bayağı iyiydi. 2 paket aldım böyle. Ondan sonra bir tane şöyle lavabo açıcı aldım. Bu da 26 mıydı 29 muydu bir şeydi. Sonra bir tane şöyle bulaşık değil bu. Çamaşır makinesi temizleyicisi aldım kızlar. Ben ilk kez kullanacağım bunu. Bilmiyorum nasıl çıkacak. İnşallah güzel çıkar. Çünkü bu aralar artık bir yerim tıkandı. Bir şeyler mi oldu? Bu yumuşatıcı kokusunu falan kullandım. Yumuşatıcıların, deterjanların kokusunu bazen böyle çok fazla kalıcılığı olmuyor. Ya da şey oluyor böyle, nasıl diyeyim size. Ya çamaşırları böyle güzel istediğim şeyi alamıyorum yani açıkçası performansı. Bazıları lekeli çıkıyor. Çıkması gereken lekeler bile bazen çıkmıyor. Sanırım bir bunun vakti geldi gibi. Bir kullanacağım bakalım. Sonra kızlar bir tane böyle Bioblas'ın, ben bunu daha önce de kullanmıştım, sarımsak özlü şampuan. Bu şey dökülmelere karşı iyi geliyor. Şimdi aklınıza gelir sarımsak kokuyor mu acaba? Asla kokmuyor. Normal şampuan gibi kokuyor. Sarımsak kokusu yok yani. Bunun da fiyatı bu normalde 100 küsür liraydı sanırım. 55'e mi 57 liraya mı neymişti kızlar ve 1 kiloluk gayet de bereketli olur diye düşünüyorum. Ve bakın en güzel ne buldum. Ben bundan daha önce bir tane bitirmiştim kızlar. Sleepy'nin böyle yüzey temizleme mendili, işte toz almak için filan birebir. Benim gibi <laughs> üşengeçler için de daha birebir. Şöyle bir tane bundan aldım. Açtım, kullandım hatta biraz önce. Bu beyaz sirke ve karbonat kokulu yazıyor.
Mavi çam kokulu yazıyor. Ama çok, yani bunu beğenmedim açıkçası. Kokusunu beğenmedim. Çok böyle keskin bir çam kokusu var. Normalde bir çam kokusunu severim. O yüzden aldım ama çok çam kokuyor. O yüzden diğer türlerine bakın. Beyaz sabun kokusu vardı. Arap sabunlu falan bir şeyler vardı. Neyse işte. A101'den 57 liraya düşmüştü. Yüzlüsü kızlar. Bana bayağı uygun geldi. Hemen bir tane de bundan aldım. Şekerlerim. Şimdi bunları da yerleştireyim. Hemencik Murat gelmek üzere. Ona bir makarna suyu koydum. Sosu pişiyor ocakta. Hemen bir salata yaptım. O onları yer. Ben de şuraları hemen bir toparlayayım o gelmeden. Bitsin gitsin. Hadi bakalım. Koltuklar moltuklar çok güzel süpürüldü kızlar. Bir ara da şu yastıkları bir yıkamam gerekiyor. Şu toz bezi niyetine. Şöyle bir tozunu alayım. Evet. Tamam. Okey. Ay şu tartımı da sileyim kız.
Balık da var ya, suyu değişmiyor kızlar kaç gündür. Ölecek balık pislikten. Murat <laughs> normalde ilgileniyor. Ben zaten mümkün değil yapamam da. O da bu aralar hiç el değmedi. Ölmeden değiştirseydi yazık. Gördünüz mü ne büyük temizlik kız. Şey, vallahi çok büyük rahatlık şu silgiler. Şuna şimdi makarnayı koyacağım. Çıkardım. Kız nasıl tozlanmış, toza bakın. Ay. Allah mis mis mis. Oldu bitti kız, yeter. Ay sıcakta bu kadar temizlik bile fazla inan ki. Bu bünyeye. Yok ya. Vallahi hiç insan elini kolunu kaldırası yok kızlar. Şimdi vantilatörü açacağım yine. Berna dışarı çıkarmıştı burayı süpüreceğiz diye.
Heh, tamam. Şunu da yerine kaldıralım. Ve kızlar evim mis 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 oldu. Kız şey niye açılmıyor? Heh, şu ışığı açayım. Ev nasıl karanlık duruyor ya. Çünkü hava bir karanlık. Yağmur yağacaktı. Gürledi ama yağmadı. Ama gene bir gri gibi. Of, serinleyecekse yağsın valla. Şu fırfırı açtım gene. Ondan sonra Murat'ın makarnasını yapayım. Ay, çamaşır asılacak daha. Şöyle bir salata yaptım hemen. Salatalık falan yoktu, domatesle. Şeyden yaptım. Balkonu yıkadım kızlar. Şu sandalyelerimizi çıkardım. Bu arada terliklerim de yere düştü. İnşallah Murat gider alır onu. Makarnam da burada. Ay, hamur olacakmış ha. Bunu hemen bir boşaltayım şimdi. Sosunu da yaptım. Hemen biraz sarımsaklı yoğurt hazırladım kızlar. Onu da şöyle dökeceğim. Yoğurdum azdı. O yüzden. Tamam. Bu da tamam. Güzel. Şu sosunu da hemen ilave edelim. Tamam. Ve tabii ki bolca nane ve sumak. Sumağım ama sanırım kalmadı gibi. Bugün almıştım, anneme götürdüm. Orada çiğ köfte yaptık. Bir bakayım, herhalde yok gibi ama olmasa da olur, ne yapalım. Hı. Evet, yok. Şöyle azıcık şey serpelim onun yerine. Isot serpelim. Biraz lezzet versin. Hı. Tamam. Evet, haydi bakalım, yemek hazır. Bu kadar olsun. Bugün de bu kadar olsun. Kızlar, şimdi Murat geldi. Yemeğini yedi. Bakın ne almış eve de. Dün diyordu alayım, indirime girmişti. Kooperatiften şöyle TMO'nun kavrulmuş fındığı ve vakumlu, yani hiçbir şey olmaz bunu açılmadığı sürece. Ki açılır zaten, <laughs> bizde ömrü çok kısa olur yani, <laughs> zaten beklemez.
İki paket böyle kızlar fındık almış. 65 liraya düşmüş. Çok çok iyi değil mi? Ben dün annemlere işte giderken dedim ya azar azar böyle almıştım aşureye katarız diye. Hani kendi aramızda küçücük azıcık aşure yaptığım için. Kuzu biri dünya paraydı. 200 küsür liraydı orada. Burada 130'a geliyor yani. Çok çok iyi bence. Bir tane şöyle çavdar ekmeği almış. Öyle yani, haberiniz olsun. Kooperatif markette yarım kiloluk böyle kavrulmuş fındık içi 65 lira ve daha önce de bundan kaç kere aldık. Çok çok lezzetli oluyor kızlar ama şu an indirimdeymiş, kaçırmayın. Ve kızlar bakın <laughs> Murat amcası geldi ve akvaryumumuzu, aman ne akvaryumu, fanusu hemen temizledi. Dedim Murat valla bataklık gibi oldu. Dibinde kalmıştı şöyle kız su. Yazık, dipten dipten yüzüyordu balık, zaten küçük. Bu arada bu balıkta bir enteresanlık var. Hem yan yüzüyor hem de hiç büyümüyor kızlar ya. Atıyoruz her şeyini, vitamin de veriyoruz. Bakın hafiften mavi, görüyor musunuz suyu? Vitamin kattık ona. Ama bilmiyorum niye öyleyse. Balık besleyen <laughs> aranızda varsa söyleyin kızlar. Bunda bir tuhaflık yok mu ya? Yazık, ölürse de üzülürüm yani.
Cüzdan da verelim.
Neyse işte hallettik, en azından tertemiz yüzsün.
Geldiğinden beri
Temiz sularda. Ay çamaşırları astım. Ondan sonra kızlar hala da şimdi çamaşır yıkanıyor gene. Of. Ve şekerlerim bugün de bu kadar olsun mu? <laughs> Olsun bence. Bir tek işte mutfakta biraz bulaşıklarım var. Onlar kaldı. Ama mutfak makinesi dolu. En nefret ettiğim şey <laughs> şu an onu kaldırmak. Belki Murat kaldırır. Murat ne diyorsun? Kocam.
Hı.
Acaba sen mi kaldırsan makineyi? Acaba yoruldum mu ben bugün?
Hı. Temizlerim mi?
Evet. Heh.
Olabilir.
Olabilir değil de ama şimdi yapmam lazım canım. Hı? Neyse kızlar, bu da güzel bir cevap. <laughs> Olumlu yönde. <laughs> Murat onları şimdi boşaltırsa güzelce hemen mutfağımda toparlarım. Artık bugünlük de bitsin. Yarın kısmet olsa yine iş başlıyor kızlar. Birkaç gündür evdeydim bu arada. İş yerim tadilattaydı. Ondan dolayı. Ama yarın başlayacağım. Güzel bir hafta sonu olsun herkese. Şekerler iyi oldu bugün. Kaç gündür eve çok el süremiyordum. Ütülerim birikmişti bugün. Ütü de yaptım bayağı. İyi oldu. Dolapları hafiften bir düzenledim üstlerinden. İyi oldu. Bugün aklımdaki bir sürü şeyi yaptım. Yatmadan önce de bir banyomu temizlerim. Mis gibi. Yani temizlerim derken hani rutin günlük zaten hani yapılıyor. Ama hani detaylı fayanslarını falan belki bir yıkarım. Duşakabinin içi biraz Deliği tıkanmış gibiydi kızlar. Su çok zor gidiyor. İşte şey almıştım ya, ne diyorlar, lavabo açıcı. Onun deliğine bir dökeceğim bakalım. Belki iyi gelir, o açar diye düşünüyorum. Her duş aldığımızda bir hafif orada su birikiyor. Sinir oluyorum. Onu bir açar belki işte. Öyle yani. Birkaç öyle ufak tefek işlerim kaldı. Ondan sonra da artık bitti. Evet canlar, bu arada sizleri çok özledim. Biliyorum DM'den bile yazanlar var, yorumlara yazanlar var. Neredesin Duygu, niye bu kadar boşluk yapıyorsun? İşte sürekli çek, seni izliyoruz, seni bekliyoruz. Allah razı olsun hepinizden güzel yorumlarınız için. Beni aradığınızı bilmek bile çok güzel. Yani özlenilmek gerçekten çok güzel kızlar. Sevildiğimi bilmek de ayrıca. Çok çok teşekkür ederim bunun için size. Yani bu aralar biraz işte dediğim gibi kızlar bir sürü etki. Yani işe başladım, onun etkisi var. İşte sıcakların etkisi var. İnanın elim kolum kaldırıp hiçbir iş bir şey yapmak istemiyorum yani. Ondan sonra bu aralar bir sıkkınlık, bir boş vermişlik, bir ara vermişlik. Evet var, farkındayım. Tamam yapacağım artık, düzenli çekeceğim diyorum. Gene olmuyor, gene olmuyor. Ama inşallah bundan sonra <laughs> düzenli çekmek istiyorum. İnşallah. Yani en azından o kadar ara vermek istemiyorum. Kız bir önceki vloguma baktım. Dün mü önceki gün vlog yüklüyordum. Edit yapıyordum. Ay 11 gün mü olmuş, 12 gün mü olmuş? Dedim Duygu bayağı ara vermişsin. Öyle. Bu arada bütün yorumlarınızı da okuyorum. Yazabildiğimi, cevap verebildiğimi tabii ki veriyorum. Veremediklerimi de en kısa zamanda cevaplayacağım inşallah. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim canlarım. Bugün de böyle olsun vlogum. Ben diğer işlerimi yapayım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın.